Ortalama üç sayfalık bir kitabı on beş saat yerine bir saatte çok daha iyi anlayabilecek düzeyde bitirebiliyor.
Önceden kitap okumaktan nefret ediyordum. Ee, şu an haftada en az bir kitap bitirebilecek düzeye geldim.
Sınav öğrencisiyim. Denemelerde süre sıkıntısı yaşıyordum. Şu an paragrafları çözerken süre sıkıntısı yaşamadan ilerliyorum.
Van Hızlı Okuyor projesi hayata geçiyor.
Hızlı okuma tekniği ile okuma hızınızı iki kat arttırıp bir günde bir kitap bitirebilirsiniz.
Van'da hayata geçirilen Van Hızlı Okuyor projesi bir kitabı daha hızlı bir şekilde bitirilebilmesini sağlıyor.
Gözünüzü sağa sola ayırmadan iki parmağınızı yavaş yavaş uzaklaştırın ama iki parmağınızın ucunu aynı anda takip edin.
Aynı zamanda öğrencilere hem zaman kazandırıyor hem de sınavda başarılarını arttırıyor.
Malumunuz öğrencilerin en temel problemi yetiştiremiyorum problemi. Paragraf sorularını çözerken çok ciddi problemler yaşıyorlar ve düzenli bir şekilde de kitap okuyamıyorlar maalesef. Fakat bizden bu eğitimi alan arkadaşlar artık bir T Y T Türkçe sorusunu bir buçuk iki dakika yerine otuz kırk saniye içerisinde çözebilecek düzeye geliyorlar. Ve hemen hemen bu kalınlıktaki bir kitabı klasik bir okuyucu on on beş saatte okurken hızlı okuma eğitimini alan bir kursiyerimiz bu kitabı, yani ortalama üç sayfalık bir kitabı on beş saat yerine bir saatte çok daha iyi anlayabilecek düzeyde bitirebiliyor. Bu ne demektir? Bu günde en az bir kitap bitirmek, sekiz saat ders çalışmak yerine dört saatte çalışabilmek ve bir yılın sonunda da ortalama bir kütüphane dolusu kitap bitirmek demektir.
Önceden dakikada kaç kelimeydi, şu an ne kadar?
Önceden yüz yüz elli kelime arasıydı. Şu an dört yüz beş yüz arası okuyabiliyorum.
Bu eğitim tekniklerini aldıktan sonra dört yüz kelimeye kadar ulaştım. Paragraf netlerimde büyük bir artış sağladı bana. Ben paragrafları iki ila üç dakikada okurken artık o kadar süre vermiyorum.
dört gündür bu eğitimi alıyorum. dört gün öncesinde yüz elli ila iki yüz kelime arasında okurken şu an dört yüz elli beş yüz kelime arasında okuyorum.
Kitap okurken çok zorlanıyordum. Bir kitabı iki üç haftada bitirebiliyordum. Şu anda bir haftada iki üç kitap bitirebiliyorum.
Sınava hazırlanırken ciddi bir süre sıkıntım vardı. Ee, hızlı okuma sayesinde bu süre sıkıntısını idare edebiliyorum şu an.
Paragraflarda hiç yoktum zaten. Fazlasıyla bayağı geç kalıyordum. İlk başlarda yüz elli kelime okurken şu an bir üç yüz elli dört yüze falan vardık.
Herkese hızlı okuma kurslarına katılmaya davet ediyorum. Hem bilgi hem kelime hazinesi ve hem zaman anlamında faydalı olacağını düşünüyorum.
Van T V'ye konuşan eğitmen Hıdır Aktaş, projenin okuma yazma bilen herkese hitap ettiğini aktardı.
Okuma yazma bilen herkes bu eğitimlerden faydalanabiliyor ve bütün dünya dillerine de uyarlanabiliyor.